Hoş geldiniz. Önce gündemden birkaç not aktarmak istiyorum. Tayyip Erdoğan dün yargı reformunu açıkladı ancak Türkiye'de temel sorun yasa eksikliğinden ziyade malumunuz kanunları uygulamama ve keyfiliktir. Evet, esas olan yasa değil fiiliyattır. Siyasallaşan yargımız maalesef kanuna göre değil saraya göre karar veriyor ki bunun onlarca örneği var. Düşünün, Anayasa Mahkemesi kararlarını bile umursamayan yargı kuruluşlarımız var. Güncel bir örnek, takipçimiz Kazım Bilgen, A K P kongrelerine katılanlara ceza kesilmesi için suç duyurusunda bulundu. Şu ana kadar hiçbir sonuç yok ve olacağına da doğrusu ihtimal vermem. Zira eğer bir savcı soruşturma açsa, başlatsa başına neler gelecek daha önce yaşanılanlarla kanıtlıdır. Buradan hareketle Türkiye'nin asıl sorunu yazılı hukuktan ziyade onları umursamayan, amiyane ifadeyle takmayan iktidar mensuplarıdır. Dolayısıyla açıklanan reform özellikle dış dünyayı manipüle etme adına patlatılan ses bombasıdır. Sevgili seyircilerim, iktidar bu arada sinsi bir şekilde torba yasa ile yeni bir adım attı. Buna göre yurt dışında kredi bulana hazine garantisi verilecek. Bu düzenleme için Ankara'da söylenen Kanal İstanbul'da yer alacak müteahhitlere kıyak çekilmesidir. Öyle ya, devlet kefil olduktan sonra parayı uzaydan bile bulabiliyorsunuz. İyi de dışarıdan borçlanacak olan müteahhit batarsa ne olacak? Maalesef cevap şudur değerli seyircilerim, hazine kefil olacağı için bedeli yine millet ödeyecektir. Pardon ama madem hazine kefil, işi niye devlet kendi yapmıyor da müteahhitlere yaptırıyor? Yandaşlar para kazansın diye değil mi? Değerli seyircilerim, bir başka haber Amerika Birleşik Devletleri Temsilciler Meclisi'nden geldi. yüz yetmiş küsür milletvekili Türkiye'ye karşı insan hakları bağlamında harekete geçilsin diyerek Adeta yeni bir muhtıra verdi. Evet, senatörlerden sonra şimdi milletvekilleri. Korkarım bunun sonuçları olacak. Türkiye'ye zaten sıcak olmayan yeni başkan Joe Biden, A B D Meclisi'nin bu muhtıralarını dikkate alacağı kesindir ki bunun anlamı hep ifade ettiğimiz gibi ekonomimizin tamamen yere serilmesi demek olacak. Bu arada uzun yıllar Amerika Birleşik Devletleri'nde birkaç şube ile faaliyet gösteren Ziraat Bankası aniden bu ülkedeki bütün şubelerini kapattı. Neden? Yoksa Ziraat Bankası'nın da korktuğu bir şeyler mi var? Turkcell'e aktarılan bir nokta altı milyar dolar kredi sonrasında bu kararın perde arkası nedir açıklanmalı. Halkbank'tan sonra Ziraat Bankası da A B D'nin hedefinde ise bankacılık sektörümüz için eyvah ki eyvah. Dolayısıyla hem ilgili bankalardan hem de Ekonomi Bakanlığımızdan bu konuda net bir açıklama talep ediyoruz. O açıklama gelirse, yapılırsa buradan aynen yayınlayacağım. Değerli seyircilerim, Türkiye'nin içinden bir başka haber ise Tansu Çiller'in yirmi sekiz Şubat bağlamında İslamcıları sevindirecek, coşturacak açıklamalar yapmasıdır. Rahmetli Erbakan vefat edinceye kadar yirmi sekiz Şubat'ı ağzına almayanlar o ölünce istismar üstüne istismar yapıyorlar. Evet, bugün söylediklerini Erbakan yaşadığında söyleyemediler. Eğer söyleselerdi merhum Erbakan onlara hadi oradan der ve haddini bildirirdi. Peki bunu nereden mi biliyorsun diye sorarsanız yirmi sekiz Şubat döneminde Adalet Bakanı olan ve de Necmettin Erbakan'ın çok çok yakını olan Şevket Kazan'ın mahkemedeki sözlerinden. Son dönem açılan yirmi sekiz Şubat davasına bakan hakim sorar. Davacı mısınız? Şevket Kazan'dan cevap. Hayır değilim. Hakim tekrar sorar. yirmi sekiz Şubat sürecinde size tehdit ve baskı oldu mu? Şevket Kazan'dan cevap. Hayır olmadı. Değerli seyircilerim, aktardıklarım mahkeme zabıtlarıdır ve arşivlerde mevcuttur. İşte bu sebeple Erbakan ve Şevket Kazan gibiler vefat ettikten sonra yirmi sekiz Şubat'ı gündeme getirip istismar ediyorlar. Daha önce yazıp söyledim. yirmi sekiz Şubat olayı Amerika Birleşik Devletleri'nin A K P'yi var etme projesiydi ve A K P Washington desteğiyle bu şekilde var edildi. Tansu Çiller'in sözleri ise gerçekten Onu anlatan, onu resmeden ifadelerdir. otuz küsür sene önce kendisiyle Boğaziçi Üniversitesi'nde yaptığım röportajda benim yaşama nedenim siyasal İslam'la mücadele etmektir demişti ki arşivde bunlar da var. Ama aynı Tansu Çiller şimdi İslamcıları sevindirme adına olmayan şeyleri olmuş gibi söyleyebiliyor. Niye mi? İktidarla iyi geçinmek istiyor da ondan. Tansu Çiller açıklasa da öğrensek, A K P döneminde Kilyos civarında ailece sahip oldukları büyük arazilerin nedir imar durumu? Yeşil alan olup da A K P döneminde imara açılan araziniz var mı Sayın Çiller? Evet, ey ben Cumhuriyet ve Atatürk kadınıyım diyen Tansu Çiller, yap açıklamayı, gönder, buradan aynen yayınlayacağım, söz veriyorum ama açıklama yapacağına ihtimal da vermiyorum. Değerli seyircilerim, Tayyip Erdoğan'ın öldürülme olayına gelmeden önce aktaracağım son garabet A K P'nin aile kurumunu alenen sabote etmesi olayıdır. Evet, zerre abartmıyorum. Cumhuriyetten bugüne hiçbir iktidar döneminde bugün yaşananlar vallahi yaşanmadı. Hayır hayır, kastım işsizlik ve açlık sebebiyle kadınların zorunlu olarak fuhuşa sürüklenmesi değil. Kastım zihinlerin bu iktidar döneminde alenen ihfal edilmesidir. Abartmıyorum, açın izleyin A T V ile benzeri televizyon kanallarını. Vallahi aile, ahlak ve erdem adına açıktan cinayetler işleniyor. Evet, lağım saçıyor o kanallar. Her gün ahlaksızlığın, fuhuşun, pespayeliğin ve rezilliğin canlı yayınları yapılıyor o kanallarda. Doğrudur, Esra Erol, Müge Anlı ve benzerlerinin yaptığı malum programlardan söz ediyorum. Uyarı üzerine görev adına izlemeye başladığım o yayınlardan vallahi bir insan ve Müslüman Türk olarak yerin dibine geçiyorum. Abartıyor değilim. Umumhanelerden canlı yayın yapılsa Türk Aile Kurumu bu kadar iydiş edilmezdi. Bütün bunlardan sonra din, iman, yerli, milli ahlak diyorlar. Hadi oradan. Yazıklar olsun bütün bunlara, göz yumanlara. Bu arada sahi bir RTÜK var. Ne iş yapar o? Niye ceza vermez o yayınlara, o programlara? Hiç unutmam değerli seyircilerim, o RTÜK denen kurum ben bir kanalda program yaparken Badem bıyıklı ifadesini kullandım diye o televizyon kanalına büyük bir para cezası vermişti. Ama heyhat, aynı RTÜK A T V ve benzeri kanallarda olan bu rezilliği maalesef sadece seyrediyor. Zira A T V saray kanalı, patron saray olunca her şey mübah oluyor, öyle mi? Peki ya İslamcı gazeteler ile yazarları neredeler? Mesela kendini İslam'ın kılıcı gibi sunan ama gerçekte İngiltere Kraliçesi'nin baş tacı olan, onlar tarafından Buckingham Sarayı'nda ağırlanan Akit gazetesine sormak istiyorum. Niye bu pespayeliğe susuyorsun? Söyleyin, samimi inancı ve ölçüsü olan biri A T V, A K P kanalı diyerek bu olanları nasıl görmezden gelir? İşte bunun içindir ki değerli seyircilerim, bendeniz yıllar yılı İslam'ı İslamcılardan kurtarmak en büyük cihat ve ibadet diyorum. Gelelim Tayyip Erdoğan'ın öldürülmesi konusuna. Bakın bugün size bu hazırlığın belgesini sunacağım. Hayır, şaka yapmıyorum. Erdoğan'ı ortadan kaldırmak için arayışların olduğu şu verilerle nerede ise kanıtlıdır. Beyaz Saray'dan Kremlin'e, Buckingham'dan Elize'ye sarayların bütçe ve harcamaları ortadadır. Evet, en çok harcama A B D, Rusya, İngiltere ve Fransa saraylarında değil, Tayyip Erdoğan sarayındadır. Erdoğan'ın sadece korunması için harcanan para dünya rekorudur değerli seyircilerim. Ayrıntılara geçmeden önce mini bir hatırlatma yapalım. Amerika Birleşik Devletleri'nin önceki başkanlarından Obama'nın karısı yazdığı kitapta aynen şunları söylüyor. Biz Beyaz Saray'da patlıcan ve biberi bile paramızla yiyorduk. Sushi pahalı olduğu için menüden çıkarmıştım. Çarşaf havlu parası bize aitti. Aile fertleri başkanlık uçağına bindiğinde ücret öderdik. Hediye alma limitimiz üç yüz yetmiş beş dolardı. Bütün harcamalarımızı kongre denetlerdi. Sevgili seyircilerim, Beyaz Saray ile Tayyip Sarayı'nı kıyaslarsanız büyük, çok büyük uçurum söz konusudur. Değil mutfak masraflarını ve uçak paralarını ödemek, Tayyip Erdoğan'ın hiç kimsenin hesap soramayacağı örtülü bir ödeneği bile var ki bu ödenek ile her yıl milyar dolar civarı bir para harcandığı bilinmektedir.
İşte Tayyip Erdoğan Sarayı'nda dün açıklanan verilere göre Cumhurbaşkanı'nı korumak için iki bin yirmi senesinde tamı tamına iki yüz altmış üç milyon altı yüz yirmi yedi bin lira harcanmış ki malum iki bin yirmi senesinde pandemi vardı ve herkes gibi Cumhurbaşkanı da genelde saraydaydı ve yurt dışına neredeyse hiç çıkmadı. Öyleyken harcanan bu para emin olun dünya rekorudur değerli seyircilerim. Yani dünyada hiçbir başkanın korunması için böyle bir harcama söz konusu değildir. Kaba taslak iki yüz altmış üç milyon demek beş yüz adet ev yani daire demektir. Bu bilgi kamuoyuna resmen açıklanınca konuyu güvenlik uzmanı olan önemli bir isimle konuştum. Söyledikleri aynen şunlardır. Tayyip Erdoğan şu an dünyada en iyi korunan lider, zira namlunun ucundadır. Yani düşmanı çoktur. Öyle olduğu için yazıldı, çizildi. Sarayda aynı odada iki üç akşamdan fazla uyuyamıyormuş. Keza onun geçişi esnasında havalimanlarındaki V I P salonunun bile tekrar tekrar aranması bu çerçevededir. Cumhurbaşkanlığı koruma ekibi her türlü ihtimali ve senaryo güvenlik kuralları uyguluyor. Sorun tehdidin sadece dışarıdan değil, içeriden de mevcut olmasıdır. FETÖ'cü unsurlara karşı mecburen çok özel metotlar uygulanıyor ve bunun için geniş bir kadro ile teknolojiye ihtiyaç var. Dolayısıyla koruma harcamaları büyük oluyor. Kuşkusuz korumadaki bu titizlik alınan istihbaratlarla da doğru orantılıdır. Evet değerli seyircilerim, kamuoyunun yakından tanıdığı güvenlik uzmanı ismin sözleri aynen bunlardır. Yorum size aittir. Bizi izlemeye devam edin.